Merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih Selman, Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik, sizin bildiğiniz ismiyle Rehber Öğretmenlik son sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda sizler için LGS sınavına yönelik rehberlik içerikleri paylaşacağım. Hepinizin bildiği üzere acısıyla tatlısıyla bir eğitim döneminin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız ve yarı yıl tatili kapıda. Eğer bu 2 haftalık süreyi güzel bir şekilde değerlendirebilirsek bu bize hem net hem de puan artışı olarak geri yansıyacak dostlar. Ben de sizler için hem eğlence hem de ders çalışma içeren eğlenceli bir yarı yıl tatil programı hazırladım. Bu programın linkini videonun aşağısına bırakacağım. Buradan detaylı bir şekilde inceleyebileceksin. Programı incelemeye geçmeden önce kısaca LGS'ye yönelik bakış açımdan bahsetmek istiyorum. Ben LGS sınavını bir maraton koşusuna benzetiyorum aslında. Nasıl ki maraton esnasında koşucular sürekli en önde koşamıyorlarsa biz de dershanede ya da okullarda girdiğimiz denemelerde ya da kendi başımıza olduğumuz denemelerde sürekli yüksek netler yapamayız. Sürekli istediğimiz seviyede başarı sergileyemeyebiliriz. Bizim asıl yapmamız gereken maraton koşucularının yaptığı gibi enerjimizi dengeli kullanıp son düzlüğe geldiğimiz zaman depar atıp hedefimize ulaşmaktır aslında. İşte biz de o kritik döneme girmek üzereyiz dostlar. Kalan 4,5 aylık sürede hedefini küçültenler olacak, ders çalışmayı bırakanlar olacak. Ama bunların söylemem seni telaşlandırmasın. Çünkü ben sınav sürecini en etkili şekilde yönetebilmen için burada olacağım ve sınav sonuna kadar rehberlikle ilgili içerikler paylaşıp sana destek olacağım. Bu programa benzer şekilde ders çalışma programları oluşturacağım aylık. Bu programlarla beraber LGS konularını sıfırdan bir kez daha bitirmiş olacaksın. Programda yazdığım konuları daha önceden başka bir kaynaktan çözmüş olsam bile tekrardan daha zor bir kaynaktan o konuları bitirmeni öneriyorum. Bu sayede o konuları daha iyi pekiştirebileceksin. Nisan ayın sonuna kadar hazırlayacağım ders çalışma programlarını ve LGS sınavına yönelik rehberlik içeriklerinden anında haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olabilir, bildirim zilini açabilir ve içeriklerden anında haberdar olabilirsin. Videonun sonlarına doğru da LGS sınavına hazırlıkta dikkat etmen gereken 3 önemli nokta üzerinde duracağım. O zaman ders çalışma programımızı incelemeye başlayalım. Evet, programımızı incelemeye başlayabiliriz. Programa şöyle ana hatlarıyla baktığımız zaman saat 10'da başlayıp akşam 10'da bittiğini görüyoruz. Bu noktada ilk başta programa paragraf çözmeyle başlıyoruz. 40 dakikada paragraf çözüyorsunuz. Belki daha hızlı çözenleriniz vardır aranızda ama ortalama olarak yarım 30 dakikalık bir soruyu 40 dakikaya çözersiniz diye düşündüm. Sonra kahvaltı, mola yapıyorsunuz. Sonra konu çalışma kısmınız var. 45 dakikalık bir konu çalışması bence yeter diye tahmin ettim. Bunun nedeni de çoğu konuyu zaten birinci dönem gördünüz. Bu konuları tekrardan çalışacağınız için, sıfırdan öğrenmeyeceğiniz için 45 dakikalık bir süre bence yeter. Konu çalışmasından sonra molamız var. 15 dakika. Bu 15 dakikalık molalarda mesela uzanabilirsiniz ya da dışarı çıkıp balkona çıkıp ya da pencereden hava alabilirsiniz. Telefonla çok uğraşmanızı tavsiye etmem. Çünkü telefonla uğraşacak burada boş vakitler var. Boş vakitlerde telefon ya televizyon gibi şeylerle uğraşmanızı tavsiye ederim. 15 dakikalık moladan sonra soru çözümü için 1 saatlik bir zaman koydum. 1 saat soru çözdükten sonra 1 saatte bir boş vaktiniz var. Bu boş vaktinizde isterseniz telefonla oynayabilirsiniz, isterseniz oyun oynayabilirsiniz, isterseniz telefondan film izleyebilirsiniz ya da televizyon izleyebilirsiniz ya da dışarı çıkabilirsiniz, arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Boş vakitten sonra da kitap okuma var yarım saatlik. Burada paragraf sorularını arttırmada, hızımızı arttırmada kitap okuma oldukça önemli. Kitap okumadan sonra da bir 15 dakikalık molamız var. Çünkü kitap okumak da bir zihinsel süreç gerektiriyor. Özellikle de yine beynimiz ve zihnimizi kullandığımız için yoruluyoruz. Yine bir molaya ihtiyacımız oluyor. Moladan sonra yine 45 dakikalık bir konu çalışması var. Konu çalışmasından sonra boş vakit olarak yarım saatlik bir boş vakit. Mesela burada belki yemek yersiniz, belki yine istediğiniz bir aktivite yaparsınız. Yarım saatlik boş vakitten sonra da bir saatlik soru çözümü var. Bir saatlik soru çözümünden sonra da yine yarım saatlik bir mola var. Burada belki akşam yemeğini yersiniz ya da başka çerez, atıştırmalık falan yiyeceksiniz, onları yersiniz. Sonra moladan sonra da 45 dakikalık bir konu çalışması var. Bu 45 dakikalık konu çalışmasından sonra yine 15 dakikalık bir molamız var. 15 dakikalık moladan sonra da yine 1 saatlik bir soru çözüm kısmı var. Soru çözüm kısmında da yeni nesilleri mesela özellikle öğleden sonra yapabilirsiniz. Hani öğleden önce zihniniz daha tam açık değil, yeni kalktınız, tam enerjik olamıyorsunuz. Öğleden sonra daha enerjik olabilirsiniz, o zaman yapabilirsiniz. Ama yok ben öğleden önce de enerjik oluyorum diyorsanız öğleden önce de yeni nesil soru çözebilirsiniz. En son soru çözümü yaptıktan sonra boş vaktimiz var 8 ile 9 arasında. Burada da akşam diziniz varsa mesela anneniz ya da babanızla dizi izliyorsanız ya da Netflix'ten filan film izliyorsanız onları yapabilirsiniz. En son da 9 ile 10 arasında günlük olarak gün içinde yaptıklarımızın hepsini tekrar etmek kısmı var. Bu günlük tekrarımızı da yaptıktan sonra çalışmamızın büyük ölçüde verimli şekilde bitireceğiz. Ondan sonra istiyorsanız 11'e kadar oturabilirsiniz, film izleyebilirsiniz ya da ailenizle sohbet edebilirsiniz, ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Ama en geç 11'de uyumanızı tavsiye ederim ben. Pazartesiden cumartesiye kadar aynı program geçerli. Aynı saat aralıklarında aynı şeyler var. Tek pazar günü boş gün olarak belirledim ben. Burada sadece bir tane LGS genel denemesi artı deneme analizini yaptıktan sonra o gün tamamen size kalmış olabilir. Yani o günü tamamen istediğiniz şekilde geçirebilirsiniz bu iki şeyi yaptıktan sonra. Şu ana kadar girdiğiniz denemelerde yüksek net yapıyorsanız, 15 üstü yapıyorsanız özellikle Türkçe, matematik ve fende siz günlük olarak her gün bölüm denemesi de çözebilirsiniz. Yani sadece bu genel denemeyi beklemenize gerek yok. Ama 15 netin üstünde yapmayanlar sadece bir tane günlük, bir tane haftalık genel deneme ile idare edebilir. Bu program aynı şekilde ikinci haftada devam ediyor. Aynı programın ikinci haftası da var. Aynı veriler var. Bu programı aslında da yarı yıl tatil programına şeyde başlamanızı öneriyorum. İlk cumartesi pazar başlamanızı tavsiye etmem. O iki gün belki tatil yapmak istersiniz. Özellikle cumartesi zaten öğrenciler ve insanlar direkt biraz kafayı dinlemek istiyor. Son derece normal çünkü okul hayatı da yoruyor. O yüzden tatil olduğu günden sonraki gün cumartesi günü o gün full tatil yapabilirsiniz. Pazar günü de yarım gün deneme yapıp analizinizi yaptıktan sonra da yine boş gün olarak geçirebilirsiniz. Burada yazanı aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Sonra geçiyoruz konu listemize. Konu listemizde bir haftalık olarak Türkçe'de cümlede anlam, sözcükte anlam, fiilimsiler, cümlenin ögeleri, cümle türleri gibi konuları verdim. Bu konuları aslında pek çoğunuz çok iyi biliyor. O yüzden konu anlatım çalışmasını bu konulardan daha az yapabilirsiniz. Matematikte çarpan ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, fen bilimlerinde iklim ve hava hareketleri, mevsim oluşumu, DNA ve genetik kod, kalıtım, adaptasyon, mutasyon ve modifikasyon konularını yazdım. İnkılap tarihi, bir kahraman doğuyor, milli uyanış, yurdumuzun işgaline tepkiler konularını birinci haftaya yazdım. Din kültürü ve ahlak bilgisinde kader inancı, zekat ve sadaka konularını yazdım. İngilizce'de Friendship, Teen Life ve In the Kitchen'ı yazdım. Aslında İngilizce, din kültürü ve inkılap tarihinde çoğu öğrenci için sıkıntı olmuyor. Bazı öğrenciler sorun yaşayabiliyor. Onlar belki bu konularda da çalışabilir. Onun haricinde ben genellikle Türkçe, matematik ve fen bilimleri üzerine yoğunlaşmayı tavsiye ediyorum. Ekstralarda ise günlük 15-20 tane paragraf sorusu çözme. Tabii bu en az. Daha da arttırabilirsiniz. Daha fazla da soru çözebilirsiniz. Ve de yine günde en az 15-20 tane de yeni nesil matematik sorusu çözmenizi tavsiye ederim. Ama tabii ki bunlar en az ölçüler. Daha fazla da çözebilirsiniz. 30 soruda, 40 soruda çözebilirsiniz. Konuları günlere göre dağıtmıştım. Şimdi birinci haftanın dağılımını inceleyelim. Pazartesi günü cümlede anlam, çarpanlar ve katlar, iklim hava hareketleri, bir kahraman doğuyor. Salı günü sözcükte anlam, çarpanlar ve katlar, mevsim oluşumu, friendship. Şu çarpanlar ve katları iki güne verdim. Salı gününe baktığımız zaman sözcükte anlam, çarpanlar ve katlar, mevsim oluşumu ve friendship var dediğimiz gibi. Çarşamba günü fiilimsiler, üslü ifadeler, teen life ve kader inancı konuları var. Perşembe günü cümlenin ögeleri, milli uyanış, yurdumuzun işgaline tepkiler, DNA genetik kod, zekat ve sadaka konuları var. Cuma günü cümlenin ögeleri, kareköklü ifadeler ve kalıtım var. Cumartesi günü cümle türleri, in the kitchen, adaptasyon, mutasyon ve modifikasyon konuları var. Evet, bu şekilde konuları dağıttım. Ama isterseniz siz farklı günlerde farklı konuları da çözebilirsiniz. İlla ki bu verdiğim konuları bu şekilde çözmek zorunda değilsiniz. Değişiklik yapabilirsiniz. Bu örnek teşkil etmesi açısından verdiğim bir şey. İkinci haftanın programını incelediğimiz zaman şöyle hemen geçelim bakalım. Türkçe'de noktalama işaretleri, yazım kuralları, söz sanatları, deyimler ve atasözleri konularını ikinci haftaya yazdım. Matematikte ise veri analizi, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, basit olayların olma olasılığını yazdık. Fen bilimlerinde biyoteknoloji, basınç, periyodik sistem, fiziksel olaylar ve kimyasal değişimleri yazdım. İnkılap tarihinde ya istiklal ya ölüm, Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye konularını yazdım. Din kültüründe din ve hayat, Hz. Muhammed'in örnekliği, Kur'an-ı Kerim ve özelliklerini yazdım. İngilizce'de ise On the Phone, The Internet, Adventure konusunu yazdım. Yine ekstralarda günlük 15-20 tane paragraf sorusu çözme, günlük en az 15-20 tane yeni nesil matematik sorusu çözme kısmını belirttim. Kitap okuma kısmını zaten öbür programda belirtmiştim. O yüzden kitap okumayı yazmadım ama zaten kitap okuma kısmı da şurada göstereyim tekrardan. Kitap okuma kısmı da şurada 2,5 ile 3 arasında zaten var. O yüzden onu ekstradan belirtmedim. İkinci haftada konuların dağılımına bakacak olursak, pazartesi günü noktalama işaretleri, veri analizi, biyoteknoloji ve on the phone konusu var. Salı günü yazım kuralları, veri analizi, ya istiklal ya ölüm, din ve hayat konusu var. Çarşamba günü söz sanatları, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, basınç, Hz. Muhammed'in örnekliği konusu var. Perşembe günü deyimler ve atasözleri, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, basınç, the internet konusu var. Cuma günü deyimler ve atasözleri, basit olayların olma olasılığı, periyodik sistem, Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye konuları var. Cumartesi basit olayların olma olasılığı, fiziksel olaylar ve kimyasal değişimler, adventures, Kur'an-ı Kerim ve özellikleri var.
Burada da gördüğünüz üzere pazar günleri boş. Sadece bir tane genel LGS genel denemesi çözeceksiniz. Onun deneme analizini yapacaksınız. Hangi konudan yanlış çıktı? Neden yanlış çıktı? İşlem hatası mı yaptınız? Konu eksikliğiniz mi var? Yoksa o soru tipini daha önce görmediniz mi? O soru tipini daha önce görmediyseniz mesela hemen o soruyu ya ekranın ya resmini çekiyorsunuz, fotoğrafını çekiyorsunuz ya da o soruyu kesip bir zarfta falan biriktiriyorsunuz, bir kutuda biriktiriyorsunuz. Çünkü yeni tip sorular ve LGS sınavına da çıkabilecek soru tipleri biriktirmemiz o soru tiplerine aşina olmamızı sağlayacak ve daha iyi çözmemizi sağlayacak. O yüzden o soru tiplerini biriktirmenizi öneriyorum. Ve geldik PDF'de bulunacak olan, programında bulunacak olan yarı yıl tatil soru saat tablosu. Bu soru saat tablosunu nasıl kullanacağınızı hemen anlatayım kısaca. Mesela Türkçeden diyelim ki pazartesi günü 40 soru çözdünüz. Bu 40 soruyu buraya yazıyorsunuz. Matematikten 60 soru çözdünüz diyelim. Fen bilgisinden 60 ya da 80, İnkılap tarihinden 50, İngilizceden 50, din kültüründen 40 diyelim. Bu kadar soru çözdünüz. Bu sayılar tamamen örnek. İsterseniz daha fazla da çözebilirsiniz. İsterseniz daha da az çözebilirsiniz. Size kalmış aslında. Bu şekilde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar, gerçi pazar günü tatil. Pazar günleri hariç ne kadar soru çözdüğünüzü yazıyorsunuz. Pazar günü de aslında girdiğiniz denemenin sonucunu ne kadar soru çözdüğünüzü onu yazabilirsiniz. Mesela Türkçeden 20 soru çözdüm. Matematikten 20 soru, fenden 20 soru, inkılap tarihi, İngilizce, din kültüründen 10 soru şeklinde mesela yazabilirsiniz. En sonda haftalık olarak toplam ne kadar soru çözdünüz? Günlük ortalama ne kadar soru çözdünüz? Maksimum ne kadar soru çözdünüz? Onları yazabilirsiniz. Bu şekilde doldurabilirsiniz. 2 haftalık yine bu şekilde hem soru sayısı hem de saat sayısı var. Saat sayısını da detaylı bir şekilde şimdi hemen bakalım. Saat sayısı da ne kadar saat ders çalıştınız. Mesela Türkçe'ye kaç saat vakit ayırdınız? Saat sayısı Türkçe'ye ne kadar saat ayırdınız? Matematiğe ne kadar saat ayırdınız? Fen, inkılap tarihi, İngilizce, din kültürü derslerine ne kadar saat ders çalışmaya ayırdığınızla ilgili. Bu da isteğe bağlı. İstiyorsanız bu soru saat tablosunu uygulayabilirsiniz. Bunun faydası aslında diyelim ki Mart, Nisan aylarına geldiniz. Bunu sürekli uyguladınız. Yani illa bu tablo olmasına gerekmiyor. Bir kağıda yazdınız. Şu kadar saat çalıştım, şu kadar soru çözdüm. Bunu atmayıp biriktirirseniz Nisan, Mayıs aylarına geldiğiniz zaman baktığınız zaman ne kadar emek verdiğinizi, ne kadar çalıştığınızı görebilirsiniz. Bu başaramayacağım, yapamayacağım korkusunun da çözüm oluyor aslında. Yani sınavda son bir ay kaldığı zaman telaş yapıyor öğrenciler. Diyor ki başaramayacağım, edemeyeceğim. Ama siz bu konuda önceki çalışmalarınızda referans alacağınız için Hemen açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Ben bu kadar saat ders çalışmışım, bu kadar soru çözmüşüm. Bu emeğimin karşılığını alacağım dediğiniz zaman kendinize ve beyninize motivasyon sağlamış olacaksınız. Bu noktada fayda olacağını düşünüyorum. Evet, programı gördünüz arkadaşlar. 6,5 saatlik ders çalışma imkanınız olacak o programda. Ve bunun yanında hem eğlenebileceksiniz, isterseniz film izleyeceksiniz, isterseniz oyun oynayacaksınız, isterseniz dışarı çıkacaksınız arkadaşlarınızla. Yaklaşık olarak 3-4 saate yakında bir boş vaktiniz var. Program haricinde de mesela ondan sonra 11'e kadar da yine boş vaktiniz var. Belki sabah 9'da kalktınız, 9'dan 10'a kadar da yine bir boş vaktiniz var. O molalarda da boş vakitlerin haricindeki molalarda da telefon, televizyon haricinde mesela yine istediğiniz başka bir şey yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kafanızı dinlendirmeniz, çıkıp temiz hava almanız, balkona çıkabilirsiniz, pencereden hava alabilirsiniz. Bu şekilde zihninizi dinlendirmeniz aslında. Çünkü zaten boş vakitlerinizde istediğiniz aktiviteleri yapmak için zaman var. Şimdi LGS sınavına hazırlıkta dikkat etmeniz gereken 3 önemli konudan bahsedeyim. Malumunuz LGS hazırlık süreci oldukça stresli bir dönem. Hem ailenin beklentisi oluyor, hem arkadaşlarınla diyaloglar, tatlı bir rekabet oluyor. Hem de öğretmenlerin sizden bir beklentisi olabiliyor. Bu 3 önemli faktör diyoruz biz bunlara. LGS hazırlıkta bu 3 önemli faktör. Ailemizin beklentileri tabii ki olacak. Yani olmasın demiyoruz ama biz olabildiğince kendi eğer rahatsız oluyorsak ailemize bunları aktarabilmeli. Ben rahatsız oluyorum, bu konularda konuşmayalım diyebilmeliyiz. Öğretmenlerimizin beklentileri, yani sizin iyi bir yer kazanmanız öğretmeninizi de mutlu edecektir. Ama yine rahatsız oluyorsanız öğretmeninize de söyleyin. Bu tarz yaklaşım beni rahatsız ediyor. Lütfen böyle şekilde konuşmayalım öğretmenim diyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla da net puan gibi muhabbetlere girmenizi tavsiye etmem. Aynı liseyi hedefleyebilirsiniz. Aynı lise için çalışabilirsiniz ama sen yüksek yaptın, ben düşük yaptım gibi karşılaştırmalar, rekabet bence gereksiz. Çünkü dışarıda zaten yüz binler var rekabet edeceğiniz. Arkadaşınızla aslında rekabet değil de aynı liseye gitmek için çalışmak ve beraber vakit geçirmek bence daha doğru bir seçim olacaktır. Evet, benim tavsiyelerim böyleydi. Siz de yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, bildirim zilini açabilir ve içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.